Oo bitirdiniz ya.
B'ye tekrar bastım ben.
Bitirdiniz ya.
Sizi bekliyorum ben. Doğdum.
Doğdum ben gidiyorum.
Geldim, geldim yanındayım, yanındayım oğlum.
Amına koyayım ya. Ananı sikeyim.
Önümüzdeler Murat.
Koş.
Dikkat et.
Tamam.
Orada. Bak sağda.
Sağdan sıkıyor. Aa ne?
Sağda. Beş çıkmış.
Orada bekle, gitme gitme. beş saniye bekle.
Bekle geliyorum.
Bizde bir sik yok amına koyayım, adamlar tankla füzeyle geziyor.
Sniper'a geçtim de sniper'ın şeyi artıyor mu? Dürbün mesafesi artıyor mu Eren?
At.
Artıyor böyle.
R mi?
B.
V B.
V.
We have lost objective Apples.
Ah! Ya gerizekalı. Ya, <laughs> ya orospu çocuğu öldü.
Nerede o?
<laughs> Niye? Orospu çocuklar nasıl sikmeye başladı?
Açalım açalım. Adamlara.
Oğlum az önce keyif alıyordum bak.
İleride oğlum.
Ölürken de keyif alıyorum. Buraya hayvan gibi bütün prolar girmiş herhalde amına koyayım. Full buraya kasıyorlar.
Geldim. He.
Ya orası çocuklar çok pusmasa sıkıntı yok amına koyayım.
Beş kanalda.
Ya ben bile pusuyorum bak, evin içine pustum. Aa gitti. Adam gitti.
Bak ya. <laughs> Gel.
Hogwarts cadıcılık ve büyücülük oğlum nasıl zor bir isim koymuş orospu çocukları.
<laughs> Horns. <laughs> Boğuldu ama. Boğuldu ama.
Türkçeyi unuttum.
Sustu. Sustu.
Balkonumda boğuldum.
Hı?
Ya anlamadım ki ben.
Arkada adam var, arkada adam var.
Arkadan geldiler.
Amına koyayım bizden sandım ya.
Soldan geliyor bir tanesi.
Kaldır. Düştü galiba.
Helal, helal.
Ay. Amına koyayım, kaldırdım yanlışlıkla ya.
Oğlum.
Ya at şunu yere at
<laughs>
Eee bırak amına.
amına koyayım.
Bırakmıyor, yer yok diyor senin yüzünden amına koyayım.
Bırak beni orospu. Aa.
Bomba geldi buraya her türlü. Geldi.
Ya ananı sikeyim.
Tam bir şey yapar oğlum.
Orospu. Senin ananı sikeyim ben. Orospu. Aldı beni sağa sola vuruyor.
Uğur ya. <laughs>
<laughs>
Oh bro.
Ya o.
Heh,
Bir tane çakayım sana.
ne diyorsun ya?
Sabah Kadir sövdü mövdü bir şeyler dedi ya. Ben anlamadım ki oynayamadım.
Kadir.
Ben anlamadım yani. Oynayamadığı için, beceremediği için mi sövdü?
Ya, siktir.
Ha, Kadir. <laughs> Kadir'im hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tam da senin hakkında konuşuyordu, bu bir şeyler diyordu.
<laughs>
Duydum.
<laughs>
Hepsini duydum.
Yakalandık ya.
Ya Murat bak,
Bu iyice bağımlı oldu ya.
bağımlı oldu da ya oynadığı oyun da hani LoL dereceli dese eyvallah. Ama dereceli oynayamayan birkaç tane andavalın birbirine tek atmak için ard arda Q W'ye hızlıca spam, spamlayabildiği için öl- beni öldürdüklerini izlemek eğlenceli değil.
Abi. Abi.
Anlatabiliyor muyum?
Abi sen de yanlış anlama da geçen ayda derecesiz girelim diyordun amına koyayım. <laughs>
Oğlum derecesiz derken normal oyun mantığı aynı mantığı yani yavaş ilerlemesinden bahsediyorum.
He tamam. Öldüm.
Hadi bay bay.
<laughs>
Siktirin gidin. Özür özür dilemiyorum.
Ayıp değil mi oğlum?
Abi kim gelirse yapacak bir şey yok.
Gel Barış, sikeceğiz onları.
Ben onu Ben değilim o geleyim ama.
Barış kaç. Barış kaç.
Ben değilim o.
Oğlum. Sen miydin?
Orospu çocuğu. Niye kule altı duruyorsun? Bir totem at bari oraya ya.
Lan ne kule altı durması kaltak, yanında geldim amına koyayım.
Siktir lan orospu çocuğu. İki saat burada durduğundan bahsediyor.
Yanında geldim. Orospu çocuğu bekle kayıt. <laughs> Ananın amına kanka.
Yaşım var. Kadın. Bu saç çekti. Oğlum saç kesimi bak lan çok iyi, ben bunun aynısını yapacağım.
Oğlum o kadar takım elbise elbise giymişsin. Havalı havalı geziyorsun. Güneş gözlüğün bile Ray-Ban. Şu siktimin el frenini. <laughs> El freni.
<laughs> Ananı sikeyim.
Çıkış nerede? Çıkışı göster. Çıkış nerede? Tamam.
Bekleyin baylar ya. Halledeyim şuraları az bir şey daha. Buralar yukarı çıkış.
Ben çıkışı buldum. Ben çıkışı buldum.
Bir de burada yukarı çıkış var. Bir tane yukarı çıkışımız var.
Hmm. Abicim tamam. Dur bekle. Tamam bekle. Al, çık şuradan bir. Oradan kaymamız, buradan böyle atlamamız gerekmiyor mu amına koyayım? Geç.
<laughs> Ah siktir git ya. He's on bitch.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
Your, your
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
<laughs> Ben de niye elhamdülillah diyor lan?
Oğlum. <laughs> Amına koyayım, Uğur'un silahı buraya kadar geldi. Mitte ne yaşanıyor amına koyayım.
Girme. Girme öğren. B'ye mi basacağım?
Ananı sikeyim.
Orayı mı inşallah?
Daha amına koymazsam.
Git. Git.
<laughs> Senin de amına koymazsam.
<laughs> Takip ediş bak. Git başımdan. Lütfen git.
Senin de amına koymazsam.
<laughs> Ama. Can I get double double extra large please?
Orospu çocuğu.
<laughs>
Senin de amına koy.
Flash attı.
Kaçamayacak ki. Şurada.
Ben de flash attım. <laughs> Amına koyayım.
Oha orospu çocuğu.
Beni de çekti. Uğur beni de çekti.
Lan kostümlü bir kadın karakter yok mu amına?
Ben kadın kullanmam.
Ey olduğunu biliyordum.
Orospu çocuğu Jinx ne?
Deli. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Beyler Uğur çıkardı.
Hayır.
Sanki arkanızdan geliyor.
Bombayı alsana mavi.
Yanlış duymuş olabilirim ama. Ben asla yanlış duymam ya. Ben asla yanlış duymam.
Adam adam.
Adam değil madam.
Anan malı.
Long mu var?
<laughs>
Kutu var.
Kanka bu uyukluyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Ananı sikeyim. Günaydın ya.
Long da var Kadir'im bak bilgiler.
Evet evet.
Ne oldu öyle?
Amına koyayım. Ben neye öldüm? Oğlum ben neye öldüm?
Adam vurdu seni.
Aa, siktir git, short'taki adam beni nasıl vurabiliyor amına koyayım?
Kanka long'tan geldi dedim ya, long'daki vurdu işte seni. Uğur otuz birdeydi o sıra.
Ya siktir git, adam short'ta long'taki ölmüştü zaten. Tek kişiydi.
Hayır ölmedi işte oğlum o.
Adam chat'e doğru yazmış amına koyayım. Durduk yerde.
Allah Allah.
Tarihin en kötü oyunu. Tarihin açık ara en kötü oyunu. Amına koyayım flash da atamadım.
Bu nasıl öldü lan?
Abi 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 abi.
Beyler ne oldu size?
Abi abi abi.
Sus.
Sattım ben.
C S'e gidecek miyiz?
Ha, biz gireceğiz birazdan.
Benim diksiyonu sikeyim.
C S girecek, C S girecek miyiz?
Çekirdeğin bitsin gireceğiz.
<laughs> Ya ben giriyorum o zaman.
Ya.
Ne gülüyorsunuz oğlum?
Uf.
<laughs>
O ayaklara bak. Gelmeyecek misin? <laughs> Anasını sikeyim.
Beyler mikrofonu kapatıp gülün ya.
Gelmeyecek misiniz C S'ye?
Abim.
Efendim.
beş dakika bekle geleceğiz.
Gerçekten beş dakika mı?
altı yedi.
Ben giriyorum abi.
Oğlum sikerim seni bak.
Ben de geliyorum.
Gel.
Oğlum.
<laughs>
<laughs> Sen gelmeyeceksen gelme.